Ve Süper Lig'in ilk haftasında Yeni Malatyaspor kendi evinde Trabzonspor'u ağırlıyor. Bu maça da 16 gün kaldı. Bu da 15 Ağustos'ta. Siz de bu maçla ilgili skor tahminlerinizi yorumlarda belirtin. Malatyaspor mu kazanır yoksa Trabzonspor mu kazanır? Trabzonspor'un ilk 11'i daha belli olmadı Malatyaspor'un da ama biz erkenden yapıyoruz. Bakalım kaç kaç biter. Trabzonspor yeni oyuncularıyla ve yeni formasıyla güncellenmiş ama Beşiktaş ve Fenerbahçe'de öyle bir şey yok. Galatasaray güncellenmiş. Bakalım bu maçta kim kazanır? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu da like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Şimdi Abdülkadir Ömür, dakika 8. Abdülkadir Zeki Yavru şimdi Lukoki'ye doğru. Lukoki, Vitor Hugo, Lukoki gol pozisyonu. Lukoki yerde pası verecekti Lukoki ama Vitor Hugo faul yaptı. Serbest vuruş Trabzonspor'un. Zeki Yavru ortayı yaptı. Bir kaleye doğru ama Uğurcan. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Zuki. Abdülkadir Zuki. Şimdi Umut Bulut'a doğru Umut. Adem Büyük gol pozisyonu Adem. Adem Büyük savunmaya çarptı. Bu arada bir müdahale. Hakem uyardı. Malatyasporlu oyuncuyu sabah GZT Giresunspor Galatasaray simülasyonu yapmıştık. Bu akşam da Yeni Malatyaspor, Trabzonspor, Beşiktaş, Çaykur Rizespor, Adana Demirspor, GZT Giresunspor, Galatasaray maç simülasyonlarını yaptık. Ama bu akşam da şey yapıyoruz. Yeni Malatyaspor, Trabzonspor, Galatasaray maç simülasyonu. Şimdi Umut Bulut, Fofana, Morike Fofana, Hüseyin Türkmen. Şimdi Abdülkadir Ömür, Trabzonspor geliyor. Abdülkadir Ömür, Fofana, Hüseyin Türkmen, Türkmen alamadı Hüseyin Türkmen. Faulü verdi hakem Zeki. Zeki Yavru gönderdi. Gol pozisyonu. Barajdan döndü Zeki Yavru'nun vuruşu. Şimdi Vitor Hugo. Trabzonspor geliyor. Maçta iki takım da şu anda tehlikeli bir atak yapamadı ama Vitor Hugo'yla Trabzonspor gol atabilir mi? Ama Valleke, Lukoki. Lukoki ile geliyor Yeni Malatyaspor. Lukoki. Lukoki, Adem Büyüğe ama Serkan Hasan. Gündüz. Hadebe. Hadebe'nin pası Lukoki. Lukoki. Lukoki vurdu dışarıya. Maçta dakika 44 Malatyaspor gole çok yaklaştı.
Şimdi kafayla indirilen top Vitor Hugo. Hugo ilk yarıda duraklama ilave edilmedi. Valleke Trabzonspor atak yapamadı ve ilk yarı skoru Yeni Malatyaspor 0, Trabzonspor 0. Bakalım ne olacak maç? Gol olabilir mi? İkinci yarıda Trabzonspor'un oyuncu değişikliği şimdi. Adem Büyük, Adem Zukkuyi. Zukkuyi Adem. Adem Marlon. Marlon. Marlon top taca çıktı. Taç Malatyaspor. Adebe bu arada Marlon da bir 5 oyuncu Trabzon'dan gitmişti ama oyun yine güncellenmediği için hala TAS 22'de onlar var. Şimdi Bakasetas. Trabzonspor Bakasetas'la geliyor. Anastos Bakasetas. Harika çalımlar attı Bakasetas. Bakasetas bir çalımda Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür yerde kaldı ve kırmızı kart. Karim Hafez. Karim Hafez'e kırmızı kart. Yeni Malatyaspor 10 kişi. TAS 22 simülasyonunda Karim Hafez'e kırmızı kart, 10 kişi kaldı. Yeni Malatyaspor şimdi serbest vuruş kullandı. Yanlışlıkla Trabzonspor 10 kişi kaldık dedik. Yeni Malatyaspor 10 kişi kaldı. Orada Lukaki uzaklaştırdı. Şimdi Zeki. Zeki Avrupa atışını kullandı. Marlon. Marlon şimdi Abdülkadir Ömür. Abdülkadir. Sahada Trabzonspor 10 kişi. İslam Şabek kırmızı kart gördü. Şimdi Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Fofana. Morika Fofana'dan pas. Adem Büyük'e gelmedi. Vitor Hugo'da kaldı top. Berat. Berat Özdemir. Berat Özdemir. Trabzonspor gol arıyor. Şimdi free kick. Berat Özdemir şimdi. Berat. Berat gol pozisyonu. Berat korner. Dakika 72, iki takım da gol bulamadı. Sahada Yeni Malatyaspor'da 10 kişi. Şimdi Vitor Hugo. Şimdi orta geldi. Marlon gol pozisyonu. Trabzonspor gol bulmaya çalışıyor. Şimdi Zukku'ya. Zukku'ya doğru Malatyaspor atakta. Zukku'ya gol pozisyonu. Ay yanlışlıkla gol pozisyonu değil. Zukku'ya gidiyor ama kaptırdı. Hala bir gol izleyemedik maçta. Gol olmaması da gerçekten çok kötü. Gollü bir maç zevklidir en azından ama bu golde şu anda gol yok. Bakalım Trabzonspor kontra atakta o gol atabilir mi? Gol atarsa güzel olur çünkü bir gol izleyelim en azından. Şimdi Berat gidiyor ama Berat Özdemir ve penaltı! Penaltı, Trabzonspor penaltı kullanacak. Maç boyu gol bulamadı iki takım ama 86'da Trabzonspor için penaltıdan gol şansı. Edgar Ye geliyor. Edgar Ye ve gol!
Edgar Ye! Trabzonspor Edgar Ye'nin penaltı golüyle 1-0 önde. Maç boyu iki takım gol bulamadı ama Trabzonspor penaltı kazandı ve Edgar Ye topun başına geçti. Topu ağlara yolladı ve Trabzonspor 87. dakikada Edgar Ye ile penaltıdan 1-0 önde. 87'de Edgar Ye ile penaltıdan Trabzonspor 1-0 önde. Sonunda bir gol izleyebildik. 10 kişi kalan Malatyaspor karşısında 1-0 önde şu anda Trabzonspor. Şimdi Adem Büyük, Serkan, Edgar Ye 1 dakika 90 artı 1 ilave edildi. Edgar Ye gidiyor. Edgar Ye, Edgar Ye şimdi. Edgar Ye ama maç bitiyor. Edgar Ye gole gidiyordu ama maç bitti. Ama Trabzonspor 1-0 kazanıyor. TAS 22 Yeni Malatyaspor Trabzonspor maç simülasyonunda kazanan Trabzonspor oluyor ve maçın adamı Vitor Hugo oluyor. Trabzonspor 1-0 kazanıyor. Simülasyonu Edgar Ye 87'de penaltıdan attı. Maç boyu iki takım da gol bulamadı. İslam Şabek Malatyaspor'da kırmızı kart gördü. Malatyaspor 10 kişi kaldı ve Malatyaspor 10 kişi kaldı. Edgar Ye ile 87. dakikada penaltıdan Trabzonspor 1-0 öne geçti ve galip gelen taraf simülasyonda Trabzonspor oldu. Bakalım bu maç kaç kaç biter? Yorumlarda skor tahminlerinizi belirtin. Yine bir videonun daha sonuna geliyoruz ve aranızdan tekrardan ayrılıyoruz. Bay bay. Yarın Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş simülasyonu ile karşınızda olacağız.